Zehra Hanım, yetmiş yaşında, yüzüne kazınmış yıllara rağmen hala capcanlı bir ruha sahip bir kadındı. Hayat ona acılar yaşatmış, onu dul bırakmış ve çocukları çoktan yuva kurmuştu. Günleri tanıdık bir rutinde geçen Zehra Hanım, yalnız yaşıyordu. Ama geleneksel anlamda yalnız değildi. Etrafını saran, onu sıcak bir battaniye gibi sarmalayan, iyi yaşanmış bir hayatın izleri vardı. Bir zamanlar çocuklarının kahkahaları ve sevgili kocasının huzurlu varlığıyla dolu olan küçük dairesi, şimdi anıların sığınağıydı. Her köşesinde bir hikaye saklıydı. Her eşya, geçmişten bir anı fısıldıyordu. Zehra Hanım, geçmişin bu yankılarına değer veriyor, yaklaşan boşluğa karşı bir kalkan gibi onlara tutunuyordu. Zehra Hanım'ın evi, geçmişinin iplikleriyle dokunmuş bir kilim gibiydi. Soluk fotoğraflar duvarları süslüyor, zamana hapsolmuş gülümsemeleri yakalıyordu. Raflar her biri anlatılacak bir hikayesi olan biblolar ve hazinelerle doluydu. Kumaşları zamanla yıpranmış eski giysiler, geçmiş günleri fısıldayarak dolapta asılı duruyordu. Ancak değer verilen hatıraların arasında başka bir varlık kök salmıştı. Yıllar geçtikçe biriken eşyalar, Zehra Hanım'ın sığınağını yavaş yavaş boğmaya başlamıştı. Sayfaları sararmış ve kırılganlaşmış gazeteler yükseklere yığılmıştı. Boş kavanozlar ve kaplar tezgahlarda birikmiş, amaçları çoktan unutulmuştu. Ve her yerde, her köşe bucakta sessiz bir zaman geçişine tanıklık eden bir toz tabakası uzanıyordu. Bir zamanlar huzur ve sıcaklık yuvası olan Zehra Hanım'ın evi, yavaş yavaş bambaşka bir şeye dönüşmüştü. Yılların birikimi, eşyaların amansız gelgiti, sığınağını bir eşya labirentine dönüştürmüştü. Geçiş yolları daralmış, mobilyalar eşya yığınlarının altında kaybolmuş ve hava küf ve kullanım dışı kalmanın kokusuyla ağırlaşmıştı. Zehra Hanım çevresine karşı kayıtsız ya da ilgisiz olduğu için değildi. Aksine, eşyalarına derin bir saygı duyuyor, her bir eşyada hayatının ve değer verdiği insanların bir yansımasını görüyordu. Onları atmak, bir anıyı silmek, geçmişiyle olan bağını koparmak gibiydi. Ve böylece her bir nesya, yaşanmış bir hayatın, sevilen bir aşkın, vazgeçemeyeceği bir anın somut bir temsili olarak onlara tutundu. Zehra Hanım inançlı bir kadındı, günleri dua ve tefekkürle doluydu. Ancak yüce bir güce olan sarsılmaz inancının yanı sıra, neredeyse ritüelistik bir temizlik ihtiyacıyla kendini gösteren bir korkuyu da besliyordu. Her yerde pusuda bekleyen o görünmez düşmanlar, mikroplar sürekli bir endişe kaynağıydı. Her yüzey ovalanmalı, her nesya silinmeli, elleri gün boyunca defalarca yıkanmalıydı.
Musluk sürekli akıyor, zihninin kıyılarını kemiren korkuyu maskeleyen rahatlatıcı bir ses çıkarıyordu. Bu korku, eşyalarından ayrılma konusundaki isteksizliğiyle birleşince, dünyasında hassas bir denge, kaosun eşiğinde tehlikeli bir şekilde sallanan bir denge yarattı. Zehra Hanım'ın çocukları, kalpleri endişeyle dolu bir şekilde, annelerinin bir zamanlar tertemiz olan evinin artan dağınıklığa nasıl yenik düştüğünü izliyorlardı. Yardım etmek, ruhuna ağır gelen yükü hafifletmek için can atıyorlardı. Nazikçe çözümler öneriyor, temizlik hizmetleri, düzenleme stratejileri, hatta endişelerini gidermek için terapi öneriyorlardı. Ancak gururu inancı kadar güçlü olan Zehra Hanım, önerilerini nazik bir direnişle karşıladı. Burası benim evim, derdi sesi yumuşak ama kararlı bir şekilde ve bunlar da benim eşyalarım. Ben hallederim. Endişeleri yürekten gelse de hayatına gereksiz bir müdahale olarak görmezden gelindi ve reddedildi. Sonuçta o Zehra Hanım'dı. Hayatın zorluklarında zarafet ve dirençle yol alan bir kadın. Biraz dağınıklık, biraz korku, kendi başına halledebileceği önemsiz şeylerdi. Ya da o öyle inanıyordu. Boğucu bir yaz akşamı, güneş ufkun altına doğru eğilirken şehri karanlığa gömdüğünde, Zehra Hanım'ın mahallesine elektrik kesintisi vurdu. Tanıdık aletlerin uğultusu kesildi, lambaların rahatlatıcı parıltısı söndü ve onu alışılmadık bir karanlıkta yalnız bıraktı. Eli içgüdüsel olarak ışık düğmesine uzandı, sanki elektriği hayata döndürmek istercesine faydasızca çevirdi. Soğuk ve yapış yapış bir korku göğsünü sıktı. Gölgeler tek bir mumun titrek ışığında kıpırdanıyor ve dans ediyor, tehditkar şekiller alıyor gibiydi. İşte o zaman bunaltıcı karanlığın tam ortasında onları gördü. İki figür, uzun ve heybetli, gölgelerden belirdi, biçimleri belirsiz ama varlıkları inkar edilemezdi. Zehra Hanım'ı panik sardı. Korku ve batıl inançla bulanmış zihni, cinlerden, karanlıkta gizlenen doğaüstü varlıklardan bahsediyordu. Bu figürlerin yakın zamanda ölenleri ziyaret eden korkunç ölüm melekleri Münker ve Nekir olduğuna ikna olmuştu. Onun zamanı gelmiş miydi? Bu son muydu? Titreyerek dizlerinin üzerine çöktü, dudakları ateşli bir şekilde dua ediyordu. Ama dua ederken bile bir şüphe kırıntısı dehşetini deldi geçti. Bu gerçek olabilir miydi? Yoksa karanlık ve etrafını saran dağınıklık tarafından güçlendirilen korkusu, zaten endişeli olan zihnine oyunlar mı oynuyordu? Bir kez ekilen bu düşünce kök saldı ve büyümeye başladı. Belki de diye düşündü cesurca, bu bir işaret, korkularıyla yüzleşmesi ve hayatını geri kazanması için bir uyandırma çağrısıydı.
Ertesi sabah güneş doğdu, gölgeleri kovaladı ve bir önceki gecenin olaylarının gerçeğini aydınlattı. Gün ışığında birkaç kutu ve unutulmuş mobilyadan başka bir şey olmadığı anlaşılan figürler şimdi neredeyse komik görünüyordu. Ancak onların ateşlediği korku, kendi kırılganlığının farkına varması hala sürüyordu. Zehra Hanım ilk kez endişelerinin ve maddi şeylere olan bağlılığının hayatında yarattığı tahribata kendini ikna etti. Rahatlatıcı görünen dağınıklık şimdi boğucu geliyordu. Onu uzun zamandır esir alan korkunun fiziksel bir tezahürüydü. Ve böylece ağır bir kalple ama yeni bulduğu bir kararlılıkla bir karar verdi. Bırakma zamanı gelmişti. Zehra Hanım'ın evinin dönüşümü olağanüstüydü. Çocuklarının yardımıyla göz korkutucu sıralama, temizleme ve temizlik görevine başladı. Kutular boşaltıldı, mobilyalar yeniden düzenlendi ve uzun zamandır unutulmuş hazineler yeniden keşfedildi. Her bir eşya, hikayesi hatırlanarak, sevilerek paketlenip bağışlanmadan veya atılmadan önce elden geçirildi. Bu süreç, her bir bırakma eylemi, onu uzun zamandır ezen korku ve endişenin sembolik bir şekilde dökülmesiydi. Evi, dağınıklık katmanlarının altından çıktıkça Zehra Hanım'ın ruhu da ortaya çıktı. Sürekli el yıkama, yerini yeni bulduğu bir özgürlük ve huzur duygusuna bırakarak sona erdi. Onu uzun zamandır rahatsız eden korku geriledi, yerini kaybettiğini fark etmediği sessiz bir neşeyle değiştirdi. Evi temiz ve ruhu hafifleyen Zehra Hanım, bir zamanlar kaçındığı deneyimlere açık olduğunu fark etti. Annelerindeki dönüşüme sevinen çocukları, kollarını açarak hayatına geri döndüler. Ziyaretlerinden büyük keyif aldı, kahkahaları şimdi daha geniş olan odalarda yankılandı. Bir zamanlar büyükannelerinin evini ziyaret etmeyi endişeyle karşılayan torunları, şimdi onunla vakit geçirmek için can atıyorlardı. Günlerini genç enerjileriyle doldurdular, kahkahaları ruhuna bir melhem oldu. Bir zamanlar korkuları ve dağınıklığı tarafından tecrit edilmiş olan Zehra Hanım, şimdi ailenin sevgisi ve kahkahalarıyla çevriliydi. O korku ve karanlık gecesi, elektrik kesintisi, Zehra Hanım'ın hayatında bir dönüm noktası oldu. Onu gerçeğe uyandırmak için bilinmeyenle bir karşılaşma, en derin korkularıyla bir yüzleşme gerekmişti. Bu kadar sıkı sıkıya bağlı olduğu şeyler, maddi varlıklar ve temsil ettikleri endişeler, neredeyse içindeki ışığı söndürüyordu. Ama bırakarak, geçmişe olan bağlılığını serbest bırakarak ve bugünü kucaklayarak yaşamanın sevincini yeniden keşfetmişti. Bir zamanlar mücadelelerinin sembolü olan evi, şimdi barış ve sevginin sığınağı, o zamandan beri olduğu kadının bir yansımasıydı. Güçlü, dirençli ve hayat armağanı ve ailesinin sevgisi için sonsuza dek minnettar.